Çok gerginim aşkım. Konsantreyim. İzle ve gör. Ah!
Ne oldu?
Bu karşımda gördüğüm bir Servet abi mi yoksa? Yüce Zeus aşkına Servet abi, Antonya'nın vermiş olduğu davete teşrif edecek misin? Ben teşrif edeceğim de yani.
Dilara'cığım, ne daveti? Neden bahsediyorsun sen?
<laughs> Doğanın, çiçeğin ve baharın davetinden bahsediyorum sana. Ama birazcık şansa ihtiyacım var. Yüce Fortuna hepimizin yanında olsun inşallah. Çok fena. Benim kolum titriyor. Çay ver bana. Nasıldım ama?
Deli bu deli. Meczup bu. Buranın delisi. Arada bir geliyor işte. Kendini tiyatrocu zannediyor işte ya.